üç Aralık iki bin yirmi üç Pazar, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana koşularını yorumlayacağız. İzmir için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü saat on gibi WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Adana programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşuları yorumlayacağız. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Dişilere mahsus bu koşuda bizim favorimiz, iki numaralı Nazlı Meltem olacaktır. Nazlı Meltem, düzlükte kazanacakmış izlenimi veren ancak arttıramayıp gerileyen bir isim. Mehmet Nuri Sankar'ın da bu aralar performansını beğenmiyoruz ve değerlendirmiyoruz. Fakat bugün bizce uygun rakipler yanında dinlenerek katılacağı bu koşuda kazanabilir. Gücü ve kalitesine istinaden yazalım. Yıl sonunda bu tip atların yarış kazandığını belirtelim. Yarışta ağır tempolu bir gidişat olacak. Tempo atlarından dört numaralı Kapçıl ve altı numaralı Kuzey Sena liderliği alabilir. Bu iki ismi mutlaka kuponlarda bulunduralım. Bir tanesi mutlaka düzlükte ayakta kalacaktır. üç numaralı Sahracan, beş numaralı Kemiyet Güzeli ve yedi numaralı Tuğbatay, bu grupta yazılması gereken formda isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, dört, altı, üç, beş, yedi, şeklinde oldu. İkinci ayak. Dişilere mahsus bu maiden koşuda, sürpriz bir netice çıkabilir. Biz üç isimle bu koşuyu geçeceğimizi düşünüyoruz. Bir süredir takibimizde olan bir numaralı Ada Kız, beklediğimiz yarışını bir türlü yapamadı. Son yarışında düzlükte istekli görüntüsü vardı fakat beklenildiği gibi arttıramadı. Bugün dil bağı alacak. Bizce uygun rakipleri yanında iddialı olacaktır. Net favorimizdir. on iki numaralı Yoldaş Gülü, kazanması geciken isimlerden biridir. Bugün de üst sıralarda mutlaka adını duyurur. Kazanmaya yetecek mi bilemiyoruz fakat, kuponların olmazsa olmazıdır. Son olarak da beş numaralı Deniz Kuşu'nu yazalım. Eğer starttan iyi çıkarsa çok iyi koşacağını düşünüyoruz. Kalitesiyle bu rakipler arasında iddialı olacaktır. İhmal etmeyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, on iki, beş, şeklinde oldu.
Üçüncü ayak. Bu koşuda tempoyu dokuz numaralı İpek belirleyecektir. Hafif süratli birkaç tempo atı var. Mesafede kısa olduğu için. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Yarış hafif süratli başlayabilir. dört numaralı oğlum Faruk, idman görüntüsünü çok beğendiğimiz bir isim. Son yarışlarını ölçü almayalım. Hatta koşmuş olduğu tek kum pist yarışını da ölçü almayalım. Kum pisti yapabilecek pedigriye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bugün artan formu ile kum pistte bu rakipleri geçebilir. Net favorimizdir. üç numaralı Demirduran, istikrarlı yarışları ile bugün de bir şansı hak ediyor. Bizce uygun rakipler yanında yine üst sıraları zorlayacaktır. Mutlaka kuponlarda olsun. Son olarak da beş numaralı Örneksoy'u yazalım. Son çim pist yarışında çok süratli bir tempo yoktu ve düzlükteki güçlü atakları ile kazanmasını bildi. Verdiği kısa ara sonrası daha iyi hazırlıklarla sevdiği piste getirildi. Ferit Yardımcı idaresinde kazanması sürpriz olmaz. İhmal etmemek gerekir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız dört, üç, beş şeklinde oldu. Dördüncü ayak. Bu koşuda hafif süratli bir başlangıç olabilir. üç numaralı Zafer Meydanı ve yedi numaralı Efkarlı Efe, liderliği almak isteyecek olan ikilidir. dört numaralı Mahir abi de liderliği alarak yarışıyordu. Fakat son zamanlarda bekleme yaptığını ve bu şekilde de başarılı olduğunu gördük. Dolayısıyla liderliği Zafer Meydanı veya Efkarlı Efe alacaktır. Biz bu koşuda dört numaralı Mahir abiyi çok tutuyoruz. Özellikle son işindeki görüntüsü ile, daha ciddi rakipleri bile geçebilecekmiş izlenimi verdi. Bugün kendisi kadar formda ve güçlü olan bir ekürisi de var. Yani Mahir abi kum pistte eksik koşacak bir isim değil fakat, olur da eksik koşarsa Yener Sultan mutlaka devreye girecektir. Biz bu koşuda ekürilere güveniyoruz. dört numaralı Mahir abiyi günün bankosu olarak öneriyoruz.
Beşinci ayak. Bu koşuda seyir zevki yüksek bir mücadele izleyeceğiz. Buradaki taylar birbiri ile daha önce hiç karşılaşmadılar. İlk karşılaşmaları olacak ve bizce çok güzel bir mücadele olacak. iki numaralı Boston Light, son yarışında Son of Cougar gibi çok kaliteli bir ismin arkasında ikinci olmuştu. O ikinciliği çok beğenilmişti. Bugün iç kulvar avantajı ile liderliği de alabilir. Fakat dört numaralı Lament of Victory tarafından sıkıştırılacaktır. Biz bu ikilinin yarışa biraz sürat katacağını düşünüyoruz. beş numaralı Son of the West, çim pistte henüz geçilmedi. Kum pisti de yapabilecek pedigrisi var. Fakat bugün ilk kez bu kadar güçlü rakiplerle karşılaşacak. bir numaralı Ahmet İnmuhart Doğu'dan tanıdığımız bir isim. Adana'da hem takı hem de binici değişikliği yapılarak yarışacak. Grubun sert gelme ihtimali yüksektir. üç numaralı Chariot'u çok tuttuğumuz için en son anlatmak istedik. Kum pistte henüz geçilmeyen Safkan, Son of Cougar gibi yarışlar kazanıyor. Onun ayarında olmasa da, kum pistte bu aralar geçilmeyeceğini belli etti. Özellikle son işindeki sağlıklı görüntüsünü çok beğendik. Açıkçası bugün sert rakiplerini de geride bırakıp, gözünü daha yükseklere dikeceğini düşünüyoruz. Sonraki yarışlarda Son of Cougar Adana'ya gelirse, çekişmeli bir mücadele yapacaklarını söyleyebiliriz. Biz üç numaralı Chariot'u sizlere banko olarak öneriyoruz. Fakat şunu da belirtmek isteriz. Eğer Boston Light'ı son yarışından dolayı yazacaksanız, diğer rakiplerini de yazmanız gerekir. Chariot bugün eksik koşacak olursa, yarış Boston Light'a da kalmayabilir. Bunu da belirtmek istedik. Altıncı ayak. Bölünen meydanın bu ayağı da oldukça zor geçecek. Çok at yazmak gerekiyor. Fakat bazı atları altını çizerek paylaşmak istiyoruz. altı numaralı Hüdafer'in yakın zamanda takibe aldığımız bir isimdir. Bugün iyi çıkar da liderliği alırsa, bizce kazanabilir. Net favorimizdir. on iki numaralı Yazır Üzümü son yarışında dillenen bir isimdi. Bugün mutlaka yazalım. sekiz numaralı Meybuz, on bir numaralı Topaçtay, dört numaralı Florya, üç numaralı Canım Yuda, dokuz numaralı Prenses Anna, bir numaralı Atlı İkbal, beş numaralı Gül Efsanesi, yedi numaralı Menekşenur ve on numaralı Rüzgar Kıran, kuponlara sırası ile eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, altı, on iki, sekiz, on bir, dört, üç, dokuz, bir, beş, yedi, on şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.